Bu arada tabii bir oyuncu daha kazandı. Kaan'ı kazandı. Kazanması gereken bir oyuncu daha var. O da Sergio Oliveira. Sacha Boey'nin çok etkili oyunu vardı. Bugün hiçbir zaman toz kondurmadığımız Icardi'nin de ilk kez egoist olduğu bir gündü. Mesela 0-0 iken bir top geldi, Sacha Boey sağdan bindirdi, karşı karşıya kalacak. Tam 70 metre depar attı. Bıraksa karşı karşıya kalacak. Ki Sacha Boey 2-3 tane daha pozisyona girdi.
Evet.
O pozisyon, hatırlar mısın, kalecinin soluna, sağına, sol ayağına pres attı. Kaleci hemen oyuna soktu.
Kerem getirdi.
Sacha Boey'nin oradan karşı karşıya kaldı oyuncu. Çünkü Sacha Boey'nin dönmesi zordu. Ama sadece golle ölçmemek lazım yani Icardi iyi oyuncu. Kötü oynama hakkı da vardır bir oyuncunun lisansında 38 maçın.
Bu arada hocam iğne dediler, akupunktur dediler, 2.90 dakika oynadı.
Ha. Yok yok, sen ciddi sakatlıklarda oynayamazsın hocam. Oynayabilir darbe sakatlıkları vardır. Beşiktaş maçından sonra hem Bayern Münih maçını hem bu maçı ciddi sakatlıklar oynamaz. Darbe gelmiştir. Bence o penaltı pozisyonunda, yani konuşulmayan pozisyonda kanama oldu diye düşünüyorum.
Gezal pozisyon.
Bu darbenin verdiği ağrılar olmuştur ama böyle oynatmayan bir ağrı değildir. Tabii ki çok oynama isteği ve çok gol atma isteği olan bir oyuncu. Kerem'e gelince her maç, bakın Şampiyonlar Ligi'nde ön elemeler dahil olmak üzere en çok gol atan oyuncu aslında Kerem olurdu. İnanılmaz pozisyonlara giriyor. Hatta kaçırmanın zor olduğu bir pozisyon kaçırdı Bayern Münih maçında. Kalecinin verdiği.
Yani biraz daha zorunu kaçırdı.
Bugün de oraya geleceğim. Bugün de benzerini kaçırdı. Ama yine uyarayım. Kerem, futbolda Icardi'den farklı oyuncular da var. Icardi'den farklı. Sürekli on arıyor. Sürekli on arıyor. Okan Hoca da şunu söylüyor sürekli. Biz son vuruşlarda geliştirmemiz gerekiyor diyor. Ama son vuruşları geliştirmemiz için tabii ki Icardi'nin benim koyduğum lakabı söyleyeyim, mıknatıs herkesi. Çünkü öyle yerlere koşu yapıyor ki oraya atmak zorunda kalıyorsunuz. Ama başka oyuncuların da skor katkısı yapması gerekiyor. Bugünle birlikte 51 tane falan kaç tane gol attı Galatasaray? 36 gol attı. 37 gol. Kaç golü var? Avrupa Ligi ile birlikte
17 maçta 15 golü var Icardi'nin.
%50'sini yakını Icardi atmış.
Tabii.
Rakibi Fenerbahçe'nin gol dağılımı daha fazla. Ona katkı 5 golle Kerem vermiş. Galatasaray'ın ligde attığı ve Avrupa'da attığı gollere baktığımız zaman bu 30 kaç gol atmış dedim?
19 ligde
30 toplamda bugünle beraber 37 olması lazım Avrupa ile birlikte.
şu anda grupta 6 mı?
37 golün 20 golünü 2 oyuncu atmış. 2 golünü ceza sahası dışından Sergio Oliveira atmış. 2 golünü Sacha Boey atmış.
Burada demek ki skor için sadece oyunda da kenar oyuncuların ki henüz daha bakın Zaha beklentilerin altında ki gerekli zamanda oynattı hoca.
Tabii Tete, Zaha.
Artık toparlamalı. İki, Tete golcü bir kanat oyuncusu değil. Oyun içerisinde de papatya falı gibi ya muhteşem iş yapıyor. Bugün de yaptı çok güzel işler. Bazen de kötü oynayabiliyor. Yani bugün Tete'den müthiş bir oyun beklemeyebilirsin. Fakat çok iyi oynayabilir. Fakat çok da hayal kırıklığı yaratabilir.
Kaybolup Bayern Münih maçı gibi.
Evet. Ama tabii Torreira'nın hala istikrarı devam ediyor. Şimdi maçı izliyoruz. Belki karambole gelebilir. Ön direkten kafaya vuruyor. Son anda ceza sahası, kendi cezasından top çıkarıyor. Hakikaten de müthiş bir orta saha oyuncusu benim için. En vasat oynadığı maçta dahi çok önemli hamleler yapabilen bir oyuncudan bahsediyoruz. Onun dışında Kerem Demirbay'ın daha diri bekliyordum. Bir maç kötü oynayabilir ama bu temposuyla bu yarışta zor forma bulur. Ki yerli statüde oynama avantajını kaybetmek üzere.
Olmasın. Evet. Kaan çıkış yaptıktan sonra hele.
Tabii Kaan'ın da çıkış yaptıktan sonra Kaan'ı bir de 4 sağ bek, sol bek, stoper, sağ stoper oynayabilir.
Her yerde oynuyor. Evet. 4 pozisyonda oynuyor.
Tabii ki stoperi ve ön orta saha oyuncusu daha farklıdır. Daha iyi oynar ama çok önemli bir yerli 4 mevkide oynayabilecek bir oyuncuyu ne oldu hoca? Doğru oynattı tabii şey maçında.
Tabii milli takımın da tabii onun çıkışında büyük şeyi var hocam.
Tabii. Ama Galatasaray'ın henüz önündeki oyuncular diri de olsa Kerem gol açısından düşük durumda. Tercihlerinden dolayı Icardi'yi bir ayrı kere koyuyorum. Mertens'in daha sezon başından beri skor katkısı yok. Zaha evet 2 gol attı resmi müsabakada ama henüz oyunda aldat ağzına demedi. Bir tane karambol ortası yaptı Tete'ye.
O vurdu.
O vuruş yaptı. Tete'nin golü yok ligde. Golü yok ligde.
Kupada var. Ziyech'in bir tane var yine.
Kupada bir tane var. Şimdi şu oraya da geleceğim.
Angelino'nun.
Oraya da geleceğim. Mesela Ziyech orada oynayacak birinci oyuncu. Bak Zaha'yı da koyuyorum. Zaha diyelim hadi. Kerem'i de diyeyim. Tete'yi de söyleyeyim. Barış'ı da diyeyim. Birinci oyuncu Ziyech. Ama çok kuvvetsiz. Fizik olarak şu anda çok gerisinde arkadaşları. <clears throat> Şu anda sadece ismi ve kalitesi oynuyor. Hoca da zaten de mesela tribünden direkt sahaya maçı çıkıyor. Bu tip oyunculara oynamak ister devamlı. Hangi maçta sakatlandı? Hazır olmadan oynadı.
Evet, hatta değişiklik yapamadı hoca değil mi?
Evet, evet. İşte Hakim Ziyech'in de antrenman olarak, fizik olarak özellikle Nefes değil, fizik olarak daha kuvvetli olması lazım. İyi tarafı ne bu kadar da? Amalara rağmen Galatasaray'ın. Tabii ki Bayern Münih maçında, Spor Dijital'de Ersin'le yaptığı programda da söyledim. Böyle bir Şampiyonlar Ligi maçı ben görmedim. Canlı çok maç izlememe rağmen. Bayern Münih'i sürklase ettiler. Öyle değil mi?
Kesinlikle.
Şimdi ama demek oluyor ki siz bu 4 oyuncuyla oynayacaksanız maçı biraz önce isimleri yazmadan önde baskılı oynamak zorundasınız. Bir şansınız daha var. 5 değişiklik hakkınız var. Alternatifli kadronuz olduğu için tabii bu dönemde maçtan önce yani bazen Okan Hoca'nın duygularına yenildiğini görüyorum. Mesela tribünden bile ya çıkarman lazım oluyor ya böyle.
Hı hı.
İzlerken de görebiliyoruz. O da oyuna dalıyor. O anda çok keskin kararlar henüz daha vermiş değil. Bugün ne yaptı? Öndekileri çıkardı, arkadakileri çıkardı. Kolay mı bu tip oyuncuları yönetmek? Çok da kolay değil.
Egolar.
Belki de ilk tercihlerinden biri Zaha olacaktı. Şu sıkıntı oldu Galatasaray'da bugün. Zaha ve Kerem biri sağda biri sol. Mesela Tete oynadığı zaman sağda oynuyor. Hakim Ziyech oynadığı zaman sağda oynuyor. Kerem de solda oynuyor. Şimdi Zaha ile Kerem 4 kez yer değiştirdiler.
Yer değiştirdi.
Bu da senin de sisteminde arızayı buluyor. Amalarla gittiğim 20 dakikadır Galatasaray 9 maçtır galip ama. Dolayısıyla
Ama bu amaların sonunda en değerlisi dediğiniz gibi bence de şu an.
da geçen sene sezon başı hatırlayalım.
Tabii.
Bu tip oyunları bu kadar pozisyon vermiyordu gerçi. Oyunu kaybetmiyordu ama fazla pozisyon bulmuyordu, çözüyordu.
Sonunda çözüyordu.
Şimdi bu oyunlara rağmen, bu kadar amalara rağmen Rıdvan Dilmen olarak Galatasaray'ın 9 maç üst üste kazanması başka bir güzellik Galatasaray adına, ligimiz adına da başka bir rezalet. Yani 9 hafta bitmiş, acayip bir lig yaşanıyor. Zaten yarın Fenerbahçe programında da bugün Galatasaray konuştuğumuz için İsmail Kartal, Fenerbahçe ilgili bir yorum olduğu için İsmail Hoca'ya da basın toplantısında herhalde izlemişler beni veyahut da spor müdürüne bir soru sordular. 88-89 mu? İsmail Hoca bir şaşırdı ve büyük böyle şeyde sıcakkanlılıkla safhane tartışılır. Yani tam anlamadı soruyu da. Ben İsmail Hoca biraz haklı buldum sonra bir akşam düşününce. Yani o kadar haklı değilim, İsmail Hoca'nın haklı olduğunu düşünüyorum. O tabii yarınki konu. Ama ligimizi ilgilendirdiği için bu konuya geldim. Böyle lig olmaz hocam.
Derbi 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 derbi.